Peki kimler bu ziyandan sıyırabilir? Kimler insanlığın bu bahsedilen hüsranından, bu sarmaldan kendisini kurtarabilir diye sorduğumuzda <coughs> Cenab-ı Hak illellezine diye 11. ayette istisna açıyor. İllellezine sabaru, ancak sabredenler hariç. Demek ki bu bahsedilen standart tepkileri, adını öyle koyduk, insanlık reflekslerini insanın aşabilmesi için sahip olması gereken, öğrenmesi gereken ilk değer sabırdır. İllellezine sabaru. Ne zaman sabredecek? Cenab-ı Hak kendisine bir rahmet tattırıp sonra o rahmeti elinden aldığında sabredecek. Allah bunu bekliyor kuldan. Cenab-ı Hak verdi ve sonra aldı. Şu anda beni sınıyor. Sabretmeliyim. <clears throat> İçimden gelen tepkilere kendimi verip de ne yapacağım? Helak mı edeceğim kendimi? Kalkıp intihar mı edeceğim? Etrafıma zarar mı vereceğim? Bunları alan da veren de oydu dün. Bugün de alan o. Dolayısıyla bana düşen, yapmam gereken şey sabretmek. Allah bana yine verir.